Onikişubat Belediyesi tarafından sosyal belediyecilik anlayışla sürdürülen Gönülleri Giydiriyoruz projesi kapsamında Onikişubat ilçesine bağlı Boğaziçi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde çıraklık eğitimde öğrenim gören öğrencilere mont, bot gibi kışlık hediyeler takdim edildi. Etkinliğe katılan Onikişubat İlçe Milli Eğitim Müdürü Enver Gökşen, Onikişubat Belediyesi sahada basmadık alan bırakmıyor diyerek sizin gibi öğrencilerin kışlık ihtiyaçlarını karşılamak için yine sahadalar ifadelerini kullandı.
Şubat Belediyesi sahada basmadık alan bırakmıyor ve sizin gibi kıymetli öğrencilerimizin kışlık ihtiyaçlarını gidermek için yine sahada var. Dolayısıyla Onikişubat Belediye Başkanımıza, ekibine sizler adına gönülden teşekkür ediyoruz.
Ardından öğrencilere hitap eden Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, gençlere gündemi sıkı takip etmelerini, Türkiye'nin artık çok daha güçlü olduğunu aktardı.
Sosyal medyayı iyi takip ediyorsunuz biliyorum arkadaşlar. Ama o sosyal medyada ülke gündemini de takip etmemiz lazım. Türkiye Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bir önerge veriyor. 112 ülke onu destekliyor, Türkiye'nin verdiği önergeyi. Bu güç demektir. Sizi destekleyen başka ülkelerde varsa sizin gücünüz var demektir. Türkiye'de siz onları dinliyorsunuz değil mi? Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda 196 ülkenin temsilcilerinin önünde sizin düzeniniz adaletsiz diyebiliyor. Bunu başka bir ülkenin devlet başkanı diyemiyorlar. Ama Recep Tayyip Erdoğan diyor.
Öğrencilerle tek tek ilgilenen Başkan Mahçiçek, konuşmasının ardından öğrencilere tek tek hediyelerini takdim etti.
Onikişubat Belediyesi'ne bize yaptıkları yardımından dolayı teşekkür ediyoruz. Kaban, ceket ve mont yardımı yaptılar. Boğaziçi Meslek Lisesi'ne teşekkür ediyoruz.
Onikişubat Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Bize mont, kapan, bot gibi şeyler dağıttığı için teşekkür ederiz. Boğaziçi Meslek Lisesi'ne teşekkür ederiz.
Onikişubat Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz bize verdikleri şeylerden dolayı. Spor şeyler, ceket, kabanlar için teşekkürler.